Osman, öyle bir uykum geldi ki. Ha, şurada bir yastık göstersen karış kala uyurum vallahi ha.
<laughs> Az kaldı az.
Ha, ne oldu senin? Tayin işleri çıkmıyor mu? Hadi biz buralıyık da. Sen niye buradasın?
Çıktı çıktı. Çıktı da.
Sen gider misin hiç, mümkün mü?
Ah be Kerküklü, gitmeli miydim sence?
Gidilir mi Deli Osman? Benimki de laf işte.
Ya sen nerelerdesin ne zamandır? Hiç görünmüyorsun ortalıkta. Özledim lan.
Kerkük mum gibi yanıyor Osman. At izi it izine karışmış. Johnny'ler gitmemiş. Esker gitse eşkıya kalmış. Tadımız tuzumuz yok. Bir anam kalmış. Bir de yeğen. Onlar da aşılmışım buraya işte.
Türkiye'ye.
Ha öyle etmişim.
İyi.
Vallahi burnumda tütürler. Özlemişim.
Şu işler bir bitsin. Sen uğrarsın Keklik Ana'ya.
Sen de vurarsın. Senin anan değil mi?
Uğrarız uğrarız.
Heh. Ya ne vicdanlı adam. Hadi gidelim.
Dur.
Ne oldu?
Minibüs çok temiz be Kerküklü.
Ya senin meselen bu ha. Hiç güvenmiyorsun. Ya adam durmuş insanlık etmiş. Bize geledir. Benim burada dizlerim kopur.
Hala güveniyor musun?
Haydi dilim kopsun.
Herifleri bulduk abi. Peşlerindeyiz. Tamam abi.
Haka bastık Osman.
Henüz değil Kerküklü. Eve doğru. Koş! Dal içeri dal!
Ne? Burası ahırdır.
Koş!
Vallahi çantayı deliyordu namussuzlar ha. Ya burası çok pis kokuyor. Bu hayvanları hiç temizlemirler mi Osman?
Süleyman ne yapsınlar? Altlarını mı bağlasınlar hayvanların?
Kerkük'ün hayvanları böyle değil.
Yuh artık ya, yuh artık.
Niye gelmiyorlar?
Ellerinde keleş varken avantaj onlardaydı. Şimdi kapıdan adım attıkları an öleceklerini biliyorlar.
He onlar adım atmıyor, biz çıkmıyoruz. Ne olacak?
<laughs> Vallahi ben burayı sevdim.
Ya ne diyorsun Osman ya? Ah. Hem Haluk Binbaşım beni bekler, hem burası pis kokuyor. Kalk, kalk da şunların çaresine bir bakak hadi kalk.
Onlar sanırım bir çaresine bakacaklar.
Ya bu ne yapıyor?
Takla atıyor sanırım.
Takla atır he. Yazık. Başka yok mu?
Kim girdi içeri lan? Cevat girdi içeri abi.
Manyak herif salak! Hakladılar bak işte!
Ne yapacağız şimdi?
Dur lan düşünüyorum işte! Allah'ın belası! Heder, Temo, Aydın!
Çıkıyorlar.
Tüh, gitti güzelim parka ya. Hayırsız herifler. Vicdansız herifler.
Biri öldü galiba.
Dur bekle! Koş yakalamaya koş!
İyi misin Kerküklü?
Ya ben iyiyim de parka mefta oldu ya. Ben bunu yeni aldıydım, İstanbul malıydı bu.
Boş ver. Hadi. Gidelim de Haluk Binbaşı sana yenisini alsın.